Merhaba tekrar, hoş geldiniz. Ee, her yıl e, burada bazı ürünleri, e, aslında gerçeğe çıkmış bazı ürünleri anlatmaya çalışıyorum. Ee, bugün de önceki konuşmalarda güzel bir tesadüf oldu. Ee, tanıtacağım ve göstereceğim şey aslında bu konuşmaların gerçeğe dönmüş hali olacak. E, Layers'ın altyapısıyla çalışan Find Talent'ta e, neler oluyor? Biraz onlardan bahsedeceğim ama e, gündem daha çok işe alım odaklı. Yapay zekanın en çok etki ettiği ve en kolay kullanılabildiği aslında alanlardan bir tanesi işe alım oldu insan kaynaklarında. Yetkinlik ölçümü, yetenek ölçümü, işe alım süreçlerini yönetmek ve benzeri şeyler. Ama bugünün gerçeklerine bir baktığımızda ne gibi zorluklar yaşıyoruz ya da karşımızdaki engeller neler? Çok kısaca bir onları konuşalım. Sonra bunlar nasıl çözülüyor oraya doğru gideriz. Şimdi Türkiye'de ortalama iş alım süresi hepimizin bildiği gibi bir ay ya da altı hafta sürecinde oluyor ve oldukça uzuyor bu işler. Bazen tekrar eden birçok mülakat, bazen birbirinin aynı mülakatların tekrarıyla karşılaşan adaylar tabii ki kayıplar e, yaşamaya başlıyorlar. Hem şirketten vazgeçiyorlar hem biz o adayları kaybediyoruz. E, işe alınan adayların önemli bir bölümü, yani neredeyse üçte biri ise yanlış matching'den dolayı e, kısa bir sürede şirketten ayrılıyorlar. Ve burada çok ciddi bir işe alım maliyetiyle karşılaşmış oluyoruz aslında. E, bir e, insanların yaptığı mülakatların en büyük problemlerinden bir tanesi de aslında ön yargılar. Yani hepimizin bildiği birçok ön yargıdan dolayı e, ya da o günkü modumuzdan dolayı iyi olan bir adayı e, eleyebiliyoruz. Ya da adayın o günkü ön yargısı ve modunun kötü olmasından dolayı, bu karşılıklı bir şey. Sadece biz İ K'cılara düşen bir şey değil. Olabiliyor insani sebeplerden dolayı. E, bizim mülakat başına maliyetimiz Türkiye'de ortalama bir adayla mülakat yapma maliyeti üç bin ile altı bin T L arasında değişiyor. Bu tabii executive pozisyonlarda çok daha yukarıya e, çıkabiliyor ama üç aşağı beş yukarı böyle bir maliyet harcıyoruz e, parasal karşılığı olarak. E, bir ilan açtığımızda tabii çok daha az ya da çok daha fazla tartışılır ama ortalama iki yüz, iki yüz elli, üç yüz tane başvuruyu alıyoruz ve en büyük problemimiz bunları elemek oluyor. Buradan doğru kişileri cımbızlayabilmek oluyor. Bir de yeni kuşak, yani Z kuşağı artık dijital bir şeyler yapmak istiyor. Yani insanlarla çok da fazla karşılaşmadan daha bireyselci, makinelerle bu işi halletmek. Makinelerle diye kastım, yani ben başvurumu online yapayım, teklif bana dijital gelsin, onu oradan kabul edeyim, bu iş bitsin. Sürekli git gel yapmayayım istiyor. Yani dijital ve hızlı bir şekilde bu süreçlerini ilerletmek istiyor. Özellikle geleneksel şirketlerde çok ağır aksak ilerleyen bir süreç bu.
Ve her şey bir yana e, işe alım yapmak için olan maliyetlerimiz de gün be gün artıyor. Yani e, ücretler artıyor, şirket için maliyetler artıyor ve buradaki dataya da baktığımızda son beş yılda yüzde otuz beş artık işe alıma daha fazla e, para harcadığımızı görüyoruz. Yine e, hızlıca birkaç dataya daha bakıp bir önceki slayda geri döneceğim. E, şimdi burada bazı araştırmalar ve onların sonuçları var. Artık e, LinkedIn'de yapılan bir araştırmaya göre şirketlerin yüzde altmış yedisi, e, iki bin, bu iki bin yirmi dördün araştırması, e, artık işe alımda yapay zeka destekli bir modele geçmeyi planlıyor. Yani bu sadece düşünmek ve arzu değil, geçecekler gibi düşünebilirsiniz ki daha da fazla olacak bence. E, Gartner, e, büyük ölçekli şirketlerin yüzde yetmiş beşinde yapay zekanlı, yapay zeka tabanlı olacağını söylüyor bu işin. E, Deloitte, yapay zeka işe alım teknolojileriyle işe almanın yüzde kırk olarak yüzde kırk ortalamasında süreyi kısalttığını, yani yüz saat harcamaktansa altmış saat harcayarak bu sürecin tamamlanabileceğini öngörüyor. Tabii biz burada kendi maliyetlendirmemizde de e, ücret tasarrufu, yani harcadığımız para olarak tasarruf baktığımızda A I çözümleri yüzde doksan beş oranında da sizin birim maliyetinizi düşürüyor. Yani on bin T L harcamaktansa beş yüz T L harcayıp bir mülakatı tamamlayabiliyorsunuz. Ee, en önemli tabii ki az önceki slaytta da olan konu, bu ön yargılar sebebiyle kaçırdığımız adayları ya da o anki modumuz sebebiyle kaçırdığımız adayların ise yüzde yirmi üç oranında azaldığını, daha doğru bir şekilde, daha tarafsız mülakat yapabildiğimizi anlıyoruz A I teknolojileriyle. Ee, yine yukarıdaki verinin Türkiye karşılığına bakacak olursak da Türkiye'de yapılan araştırmaya göre de İ K liderlerinin yüzde altmış ikisi üç yıl içinde artık tamamen yapay zeka tabanlı mülakatlara geçmeyi planlıyorlar ki bugünün bundan önceki sunumlarında da bunlardan biraz bahsetti diğer katılımcı arkadaşlar. Şimdi neden böyle bir şey bize gerekli? Neden bu değişime gitmek zorundayız? Tabii bunların hepsinden öncesi bu çağı yakalamak zorundayız. A I çağını yakalayamayan hem bireysel olarak bizler hem de kurumsal olarak şirketler rekabette çok büyük avantaj kaybedecekler ve belki de silinecekler yaptığı işe göre. Dolayısıyla bizim bir şekilde kıyısından köşesinden de olsa A I e, yeteneğini şirketimize ve kendimize katmış olmamız gerekiyor. E, fakat bizim işe alım odaklı konuya baktığımızda en önemli e, gereklilikler şunlar. Birincisi artık yetenek kıtlığı var. Yani yetenek aslında var fakat iyi yeteneği arayan çok fazla şirket de var. E, birincisi bu bizim için önemli. Bizim çok daha fazla mülakatı çok daha kısa sürede ya da çok daha fazla adaya çok daha kısa sürede erişmemiz gerekiyor. E, zaten beklentiler, yeni kuşağın beklentilerinden bahsetmiştik. Bir de bu tarz teknolojilerin şöyle avantajları var.
Herhangi bir gün, herhangi bir zamanda bu mülakatı yapabiliyorum. Yani ben adaya bir mülakat gönderiyorum. O ne zaman uygun olursa onu istediği zaman o deadline'ına göre ya da benim ona verdiğim son tarihe göre gerçekleştirebiliyor. E, mülakat başına maliyetimin zaten çok az olduğunu söylemiştim. Sınırsız mülakat kapasitem var. Yani aynı gün, aynı saatte on bin kişiyle mülakat yapıp bir saat sonra karşılaştırmalı sonuçlardan en iyi yüzde ikiyi getirebilirim. Ee, her dilde, her seviyede mülakat yapabilirim. Şimdi mülakatçılarımı da içeride barındırmak ciddi maliyetler. Herkes her mülakatı gerçekleştiremiyor. O da çok önemli bir yetkinlik. Dolayısıyla e, bu teknolojilerle her dilde, her alanda, her seviyede mülakatı yapabilirim. Hız ve verimlilikten e, bahsetmiyorum bile. Zaten A I'nin getirdiği, her alanda getirdiği en önemli konulardan bir tanesi. Adil ve ön yargısız eleme ise yine A I'nin bize getireceği en önemli konulardan bir tanesi. Şimdi bunu en son yapıp bakacaktık. Ama madem şimdi bakalım, demodan önce bakalım. Böyle bir şeyin e, maliyeti ne kadar? Hep bunlar konuşuluyor. Tamam, bunlar çok güzel ama benim şirketime maliyeti ne olacak? Şimdi bir A I teknolojisini kullanmak için e, maliyetlere baktığımızda farklı farklı çözümler olabilir. Fakat bizim tool'umuz için ben konuşacağım. Hemen kullanıma alınabiliyor. Şirket başına aylık belli bir maliyeti var gördüğünüz. Fakat bakın en alttakini ben göstermek istiyorum. Mülakat başına ortalama maliyetiniz dört yüz T L, üç yüz doksan dört yüz T L. Bu inanılmaz düşük bir rakam yaptığınız geri kalan her şeye göre. Şimdi birazdan burada bir canlı A I mülakatı gerçekleştireceğiz. Ben ekip arkadaşlarımdan birini çağıracağım. Onunla bir mülakat yapacağız. Fakat mülakata gitmek de bir iş. Yani adayları nasıl seçiyor bu tool'lar? Nasıl bakacak? Nasıl arayüzlerle bakacak? Bir defa artık uygulama arayüzleri gün be gün değişiyorlar. Yakında bu arayüzleri de görmemeye başlayacağız. Birçok şeyin otomatik olduğunu görüyor olacağız. Fakat yine de ben hayalinizde canlandırabilmek için burada bir e, prototip e, dizayn ettik ve burada size göstermeye çalışacağız. Şimdi e, burada benim iş ilanlarımdan şuradan bir tane bunu başa alacağım. İnternetimizi bir kontrol edelim. Evet. Şeyde ekranda sığmıyor. Onun için biraz aşağı aldım. Şimdi bakın.
Burada iş ilanlarım var. Bir sürü. İlanlarımızı gördüğümüz klasik ekranlar. Ee, bana bir insight e, verdi A I kendisi ve dedi ki U I U X Designer ilanına başvurular var. Tamam, geçtik. Ee, burada birçok başvuru var. Nereden ne gelmiş bunları görüyorum. Ama yine devam ediyor. Yani bakın bu tıklamaların hiçbirine ihtiyacım yok. Burada yine devam ediyor. Biraz yazı küçük, ekran bulanık. Ben sizin için okuyayım. Diyor ki A I uygunluk puanı bu başvuran adayların yüzde kırk yedi küsurat. Yani geldi, Layers inceledi ve e, kimin hangi puanda olduğuna baktı. Ona göre e, bir uygunluk puanı verdi. Ve diyor ki daha uygun adaylar bulabilirim. Şimdi aday bul diyeceğim. Havuzlarım geldi. Burada bildiğimiz kariyer havuzları olabilir. Entegrasyonlarınız var ise. Şirket aday havuzundan bunu seçelim. Çalışıyor ve bütün adayları iyice tarıyor. Yani bizim o gelen başvuruları incelediğimiz senaryoyu gerçekleştirdi birkaç saniye içinde. Bakın iki bin dört yüz doksan altı tane aday buldu. Hepsini seçtim. Seçilen adaylara test gönder dedim. Yetkinlik testi ya da teknik testler. Burada tanımlı olan testlerden bazılarını seçtim ve gönder dedim. Şimdi adaylara testleri gönderdi. Teknik sınavlardan geçen adayları getirdi ve e, test tamamlayan işte bu iki bin dört yüz doksan altı adaydan dört yüz, dokuz yüz seksen dört tanesi, ben de göremiyorum, e, başarılı oldu dedi. Yani ama yüzde seksen üzerinde başarılı oldu dedi. Şimdi burayı ben biraz yüzde doksan beşe çekeyim. Daha başarılı adaylara gideyim. Pardon. Biraz daha başarılı adaylara gittim. Orada yanlışlıkla bir adaya tıkladım. Problem değil. Oraya tekrar geri döneriz. yüzde sekseni yüzde doksan beşe çıkarttım. yüzde doksan beş içindeki adaylardan birine tıkladım ve o adayın profiline bakıyorum. Yani buraya kadar neler yapmışa bakıyorum. Burada çözdüğü testler, oradaki yetkinlik bazlı puanlamaları ve benzeri gibi senaryolar var. Değerlendirmeler, A I bazı notlar atmış. İstersem ben buradan İ K'cı olarak bu sürece dokunup not, kendim not ekleyebilirim. Not ekledim, kapattım. Ee, akışı da burada görüyoruz. Yani başvurular, özgeçmiş incelemesi, teknik sınavlar. Buraya kadar hiçbir insan müdahalesi yok. Benim yazdığım not var sadece. Her şeyi tamamladı. Buraları tıklamama da gerek yoktu bu arada. İstersen bu süreci uçtan uca getirebilirim. Bakın şimdi mülakat gönder diyorum. Şimdi artık elemeyi yaptım, testleri yaptım. Yani o geleneksel bir takım süreçleri yaptım. Ee, ve Daralttığım Huni'deki kalan adaylara, iki yüz küsür tane adayıma mülakat gönderiyorum. Şimdi A I mülakatı gönderme şöyle farklı senaryolar var. İsterseniz belli spesifik bir zaman planlayabilirsiniz ama e, burada bir termin zamanı var. Şu tarihe kadar bu mülakata katılın ve bunu gerçekleştirin diyor. Yani burada inanılmaz bir esneklik var aday içinde. Dolayısıyla adaya gitmemizi de kolaylaştırıyor. Ve burada artık e, adaya mülakat gitti. Adaylar mülakatlarını tamamladığı senaryoyu konuşuyoruz ve seksen altı tane adayın yüzde doksan beş üzeri puan olarak e, bu mülakatı, mülakatları tamamladığını bana söyledi. Buraya kadar hiçbir şey yapmadan iki bin küsür tane adayımı çok ciddi şekilde eliye eliye, eliye eliye getirdi kendisi ve bana son seksen altı taneyi bıraktı. Artık buradan sonra e, teklif gönderebilirim, ne yapacaksam yapabilirim, İ K tool'larımla çalıştırabilirim vesaire. Ama bu işler nasıl oluyor? Biraz belki ondan bahsetmek gerekirse, e, bu gördüğünüz ekran artık prototip değil, gerçek canlı çalışan adayın gördüğü ekranlardan bir tanesi. Ee, işte adayın sınavları, A I mülakatları, işte teknik görüşmeleri, tekliflerim falan gibi adayın kendi girdiği portal Layers üzerinden. Ee, burada bir mülakat yapacağız. Ee, canlı bir mülakat. Tabii internet altyapısı umarım sağlıklıdır. Ee, bir mülakat yapacağız. Onun için ben e, arkadaşım Gökhan'ı buraya çağırmak istiyorum. Bu bir U I U X e, mülakatı olacak. Bir sürü farklı mülakatı sisteme yaptırabilirsiniz. Burada hiçbir sınırınız yok. Birkaç dakika sürecek ve akışa bakacağız. Ne kadar doğal yoldan ilerlediğine bakacağız. Ee, ben sözü Gökhan'a veriyorum. Ee, sonrasında çok hızlı tamamlayacağım.
Merhaba, ben Gökhan.
Merhaba Gökhan. Seni tanımak için sabırsızlanıyorum. Kendini ve deneyimlerini kısaca anlatır mısın?
beş yıllık deneyimim var ve kullanıcı deneyimi tasarımcısı olarak çalışıyorum.
Harika. Kullanıcı deneyimi tasarımında çalıştığın projeler hakkında biraz daha bilgi verebilir misin? Özellikle Figma, prototipleme ve duyarlı tasarım konularındaki deneyimlerinle ilgili.
E, Şu anda projelerimizin tasarımını ve deneyimini oluştururken Figma'yı kullanıyoruz.
Figma konusunda deneyiminiz oldukça önemli. Prototipleme sürecinizde hangi teknikleri kullanıyorsunuz? Ayrıca tasarımlarınızın duyarlı olmasını sağlamak için hangi yöntemleri tercih ediyorsunuz?
Bütün tasarımlarımızı Figma'da gerçekleştiriyoruz ve onları her platform için ayrıca e, responsive hale getiriyoruz.
Bu harika bir yaklaşım. Duyarlı tasarım, kullanıcı deneyimini önemli ölçüde geliştirebilir. Portföyünüzde bu projelerden bazı örnekler var mı? Eğer varsa bunları nasıl sergiliyorsunuz?
E, bunları genellikle müşterilerimize birer prototip olarak gönderiyoruz ve bu prototipler üzerinde e, müşterilerimiz gerekli geri bildirimleri yaparak e, bizlere geri dönüş sağlıyorlar. E, bizler de sorunu çözüyoruz.
Bu, kullanıcı geri bildirimini sürece dahil etmek için harika bir yöntem. Geri bildirimleri nasıl değerlendiriyorsunuz ve tasarım sürecinize nasıl entegre ediyorsunuz?
E, geri bildirimleri aldıktan sonra ekip olarak değerlendiriyor ve daha sonrasında e, tasarım üzerinde gerekli değişiklikleri yapıp tekrar müşterimizle paylaşıyoruz.
Ekip içinde işbirliği yapmak tasarım sürecini güçlendirir. Son olarak bu pozisyonda çalışma isteğinizi ve kariyer hedeflerinizi paylaşır mısınız?
E, bu ekiple çok daha güzel işler yapacağımı düşünüyorum.
Bu tutum harika. Ekibimizle başarılı projelere imza atmayı dört gözle bekliyoruz. Zaman ayırıp deneyimlerinizi paylaştığınız için teşekkür ederim. Gökhan, başarılar dilerim.
Eray Hocam.
Harika. Ee, çok teşekkürler Gökhan. Şimdi burada canlı bir mülakata tanık olduk. Tabii biz mülakatın süresini mümkün olan en kısa sürede tamamlamasını istedik. Öyle bir e, burada çok fazla zaman almamak için. Arka planda engine şöyle çalışıyor. Bakın hemen skorladı bile. E, o iş tanımındaki, yani hangi iş tanımından geldiyse bu mülakat, oradaki yetkinlikler, benim şirketimde kullanılan yetkinlik setleri, performans setleri, bütün her şeye göre bir mülakat gerçekleştiriyor ve her soru cevapta onun bir skorlamasını yapıyor arka planda. Her soru sorulup cevap tamamlandığında arka planda bir puan veriyor ve bu şekilde tatmin olana kadar kendisi mülakata devam ediyor. Ee, ve mülakat tamamlanır tamamlanmaz hemen skorlamasını yapıp puanını veriyor. Bütün adayların mülakatı bittiğinde her aday e, karşılaştırılacak ve sizin istediğiniz en iyiler seçilecek. Bakın burada e, yetkinlikler, e, hangisi ne soru sormuş, o soruyla ilgili aldığı cevaptan ne, ne e, yakalamış, e, işte konuşmanın transkribi vesairesi gibi şeyler var. Siz bunları daha sonradan gidip de inceleyebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar, istediğiniz seviyede mülakatı gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi e, süre doldu. Onun için burada keseceğim. E, burada size bu teknolojiyi hızlıca bir göstermek, nasıl bir şey olduğunu deneyimlemenizi sağlamak istedim. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.